Ellerini de biraz kaldır.
Hadi demin nasıl yaptın ayakta? Kız iyi değil. Hadi birazcık jimnastik yap.
Daha buraya gel, daha buraya gel.
Hadi git anneannenin yanında yap.
Ha buraya, ha oraya. Heh, tamam orada, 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 orada.
Heh, orada yap. <laughs> Ey Allah.
<laughs>
Tamam.
Ey Allah yarabbim. <laughs>
Hop tirinirina.
Hadi biraz da hopla bakalım.
Hopla biraz. Nasıl köfteleri yerken hopladın? Hadi bakalım nasıl hopluyorsun? Aman da aman hop.
<laughs> Bana dön, bana göreyim yüzünü.
Annene, annene tut. Görsün.
Bana gel hoplayarak.
Ben gidiyorum.
Hadi gidiyor.
Hadi güle güle. <laughs>
<laughs>